Dörde geçtik sevgili arkadaşlar. Dörtte burada bir boşluğumuz var demiştik ama dediğim gibi ben buradaki dörtlerin, ikilerin yoğunluğundan dolayı dördüncü çakrayı boş olarak değerlendirmiyorum. Yani bu kişi gerçekten e, güven duyulan, e, yani bununla ilgili sorunlar yaşar. Boşluğu demek şu demek: hayat ona dördüncü çakra alanlarında sınavları daha çok sunacaktır. Ne demek bu? Ee, işte güven, hem kendisinin birilerine güvenmesi, hem etrafındaki insanların ona duyduğu güvenle ilgili soru işareti. Ee, bununla birlikte e, sevgisini gösteriyor ama anlaşılamıyor olabilir. E, veya işte karşı taraf sevgisini bir şekilde ona belli edemiyor olabilir. Yani sevgi alışverişinde bir takım zorluklar yaşamış olabilir Gökhan Bey. Bu da e, bu anlamda e, bize boş olması demek bu anlamda daha çok hayatın ona bir takım sınavlar sunacağı anlamına geliyor. Ama ben buradaki genel dağılıma baktığım zaman bu sınavları aşmasının çok zor olmadığını da görüyorum.